Merhaba arkadaşlar, yeni video ile karşınızdayım. Yusuf ben. Bugün sizlerle doğru meslek nasıl seçilir bunu konuşacağız. Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, meslek seçimi dediğimiz şey. İnsan hayatında zaten kaç tane karar verir ki? iki ya ya da üç. Çok önemli karardır. Eş seçimi, iş seçimi gibi. Veya daha sonra hayatında nerede yaşayacağı gibi kritik kararlar verebilir. Onun için arkadaşlar meslek seçimi çok kritik bir öneme sahip burada. Meslek aynı ben eş seçimi gibi bakıyorum. Hatta eş gibi bakıyorum. Çünkü ömrümüzün sonuna kadar meslekle birlikte aslında evli oluyoruz. Ve nasıl ki mükemmel bir evlilik yoksa mükemmel bir meslek de yok arkadaşlar. Mükemmel bir meslek yok çünkü siz bir iş alanına girdiğiniz zaman diyelim ki bir şirkette çalışıyorsunuz. Maalesef ki patronunuzu seçemezsiniz. Belki hani evet patronu seçemem, iş arkadaşlarınızı seçemezsiniz bu sefer de. Yani bir şekilde her zaman bir gül vardır. Gülü seversiniz. Bir de dikeni vardır mutlaka. Hani gülü seven dikenine katlanır misali. Eşinizle nasıl ki mutlaka problemler yaşıyorsunuz. Belki boşanıyorsunuz. Meslekte de öyle. Çok problem yaşarsanız işi bırakıyorsunuz. Bakın orada işi bırakıyorsunuz. Mesleği değil. Bazen mesleği de bırakabilirsiniz. Eğer gerçekten doğru mesleği seçmediyseniz. Ama her zaman hayatımızda pürüzler e, olacaktır. Yani ailemize baktığınız zaman kardeşinizle durmadan anlaşamadığınız konular oluyor. Ailenizle anlaşamadığınız konular olabiliyor ve tartışabiliyorsunuz. Ama bu durum sizi onlardan alıkoymuyor. Aynı şekilde meslek dediğiniz şeyde de öyle. Ne kadar çok severseniz mesleğinizi o kadar çok dikenine katlanırsınız diye bakabiliriz olaya. Meslek ve işi ayrı bir planda bakmak lazım arkadaşlar. Meslek dediğimiz sizin kabiliyetleriniz, yetenekleriniz doğrultusunda öğret, öğretileriniz, sizin öğrendiğiniz şey. İş ise bunu uygulama alanınız. Farklı iş sektörleri bulabilirsiniz. Örneğin işletme mezunu bir şekilde muhasebecilik yaparken, bir yerde C E O olabilirken, bir yerde devlet kurumunda bürokrat olabilirken veya dükkan açıp esnaf kategorisine girebilirken ama işi farklı oluyor. Yani her meslek grubunda da arkadaşlar böyle bir durum olabiliyor. Yani daha kurumsal bir yerde çalışıp veya kendi işinizi yapmak gibi. İşinizi kendiniz seçiyorsunuz aslında. Meslek size öğretilen şey, iş ise bunun sonucunda yaptığınız, onu uyguladığınız yer olarak bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi bilimsel olarak da baktığınız zaman da meslek, ilgi, yetenek ve değer olarak üç kategoride belirlemeniz gereken bir şey. Bir, ilgilerinize iyi bakabilmeniz lazım. Sizin gerçekten ilginiz ne? Hocam ben çok güzel oyun oynayabiliyorum. Evet, oyun oynayabilirsin. Hatta oyunun bazen dikkat arttırdığı zaman da var. Ama uzun süre oynadığınız zaman dikkatinizi dağıttığı, hatta daha farklı alanda size zarar verdiği de var.
YouTube'da hocam oyun videosu çekip ben para kazanabiliyorum. Evet, ne güzel bir meslek edinmişsin. Ama bu tam bir meslek denir mi? Belli değil. Yani para kazanılan her şey meslek olmayabilir arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Veya ilgi alanından gezmek var veya tarihi araştırmalar var. Yani ilgi alanınızı çok iyi bilmeniz lazım. İlgi alanı dediğimiz şey yaptığınızdan hoşlandığınız, haz aldığınız şey her neyse. Yani bununla alakalı yaptığınız zaman hani hiç bıkmayacağınız bir şey. Ama evet, ilgileriniz değişebilir ileride. İkincisi yetenek. Yetenekte de kendinizi, yeteneğinizi belirleyebilmeniz, bilebilmeniz lazım arkadaşlar. Farklı yetenek alanlarınız vardır. Kimisi daha ön plandadır, kimisi daha geri plandadır. Veya hiç yeteneklerinizi daha billurlaşmadığınız deniyor. Yani netleştirmemiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için profesyonel yardım alabilirsiniz. Veya yeteneğinizi hiç daha ölçmediyseniz farklı testler var, internetten bakabilirsiniz. Bu açıdan baktığınızda en önemlisi belki ilk önce yetenek. Çünkü yapabildikçe mutluluğunuz artacaktır. Yapabildiğinizi görmek insana haz verir çünkü. Daha sonra belki ilgiyi seçebilirsiniz ve en sonunda değerler var. Değer konusunda da kendi olmazsa olmaz kırmızı çizgilerinizi bilmeniz ve meslek seçerken de sizin o kırmızı çizgilerinizi aşan bir durum varsa o mesleği elemeniz gerekiyor arkadaşlar. Sakın şunu yapmayın. Yani işte hocam benim şu kadar puanım var, ben şu üniversitede şu bölüme gittim. Yani hiç o meslek, hani işte ben baktım araştırdım yaparım. Yani ne iş olsa yaparım olayı değil arkadaşlar maalesef bu. Önemli olan yeteneğinize uygun mu, ilginize uygun mu, değerinize uygun mu ve bu size gerçekten hani mutlu ediyor mu, ona bakabilmeniz lazım. Farklı bir üç kategorimiz var. Yani sizin hayatta olan beklentileriniz neler? Yani beklentilerinizi şöyle yapabiliriz. Yani kariyer planlaması yaparken biz beş, on, on beş yıllık hedefler koyarız kendimize. Siz de beklentilerinizi bu şekilde bir kağıda dökebilirsiniz ve ona göre mesleklerin hangisi benim beklentilerimi karşılayabilir gibi açıdan bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu beklentilerim hangi meslek grubu benim beklentilerimi karşılıyor diye bakabilirsiniz arkadaşlar. İkincisi mutluluk. Gerçekten sizi mutlu eden şeye bakmanız lazım. Ama şurada bir genelde bir sıkıntı olabiliyor. Arkadaşlar bakın, mutlak mutluluk diye bir şey yok. Yani biz ömrümüzün sonuna kadar her duyguyu yaşayacağız ve her duyguyu yaşayacağımız için de mutlulukta şunu yapabilmemiz lazım. Yani kötü duyguları da kontrol edebilmek, iyi duyguları da aşırılığından kendimizi koruyabilmemiz lazım. Onun için mutlak mutluluk yok. Genel itibariyle ortalama hayatınızda mutlu musunuz aslında ona bakabilmeniz lazım. Mutlaka çünkü üzüldüğünüz veya elinizde olmayan bir şeyler olacaktır. Ama yaptığınız iş size biraz keyif veriyor ve devamlı yapmak sizi yormuyorsa, onunla uğraşmak sizi yıldırmıyorsa bir şeyden, o zaman o meslek doğru olabilir arkadaşlar. Diğer bir aşamada kişilik arkadaşlar. Kişilik konusunda klasik şey söylerler. İşte kan tutuyorsa seni işte sağlık sektöründe çalışma. Tabii ki sağlık sektöründeki bütün alanlar tabii ki kanla alakalı değil ama genel itibariyle evet kan görme ihtimaliniz yüksek. Yani bu tarz kendi kişiliğinizi çok iyi bilmeniz lazım. Örneğin insanlarla çok iletişime geçmeyi sevmiyorsanız, insanlarla hocam ben uğraşamıyorum diyorsanız, ben daha çok yalnız kalmak bana keyif veriyor diyorsanız, örneğin Ne bileyim durmadan kod yazıp yazılım mühendisi olabilirsiniz. Yani bu tarz kendi kişiliğinizi çok iyi belirlemeniz lazım. Yani düşünün, yani çocuk sevmiyorsunuz, küçüklerle iletişim kurmayı sevmiyorsunuz, öğretmen olmuşsunuz, ne kadar mutlu olursunuz. E, burada bir dikkat etmeniz lazım arkadaşlar. Etrafınıza bakıp da gerçekten mesleğini sevenle sevmeyen arasında birçok farkı görebilirsiniz. Hangi meslek grubunu istiyorsanız. Meslek seçiminde bunu şuna dikkat etmeniz lazım. Mutlaka arkadaşlar staj yapabilme imkanınız varsa yapabilirsiniz. Yani lise boyunca merak ettiğiniz örneğin avukatlık var. İşte hukuk mezunu olup avukat olmayı planlıyorsunuz. Yani bir yazın gidip bir hafta ben sadece bir hafta gönüllü gözlem yapacağım deyip kenarda hiç işinize karışma, hatta çay getiririm bile deseniz sıkıntı yapmaz hiç kimse. Bir hafta o mesleği gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Ki bütün meslek gruplarında da bunu yapabilirsiniz. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Deneyimlemek çok önemli. Belki o mesleği çok hoşunuza da gitmeyebilir. Fark ettiyseniz bizim genelde geçmişte özellikle Anadolu'da daha çok yapılıyordu ama İstanbul'da biraz daha bu biraz dikkatli bir şekilde yapılıyor. Yazları bizi işe gönderirlerdi değil mi annelerimiz, babalarımız ve o mesleğe bir şekilde bakabilirdik. Evet, o ilk deneyimlerimizdi. İşte bizim kasaplıktı, işte ne bileyim kahvehanedeydi, berberdeydi. Ama onlar ilk deneyimlerimizdi. Şimdi de siz lisedesiniz ve bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani gidip bir alanda örneğin diş doktoru olmak istiyorsunuz. Gidin ya sadece bir hafta ben temizleyeyim orayı deyin. Bir haftada hiçbir şey kaybetmezsiniz ama bir haftada bir şekilde ön bir bilgi edinmiş olursunuz arkadaşlar. Artı orada onunla soru cevap şeklinde bir alışveriş de gerçekleştirmiş olup deneyimlerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi tabii ben bu genel çerçevede bu meslek seçimine baktık ama asıl probleme bakabilmemiz lazım arkadaşlar. Bunların hepsi aslında sadece kendini tanımayla alakalı. Kendinizi ne kadar çok tanırsanız mesleğinizi de o kadar çok seçmiş olursunuz. O kadar çok mutlu ve tatmin olmuş olursunuz. Ama Ahmet Şerif İzgören diye bir yazar var arkadaşlar. Tavsiye ederim, mutlaka onu da izleyebilirsiniz. Ben ondan duymuştum. Daha sonra o da bir kitaptan aktarıyordu ama o kitabı bulamadım daha sonrasında. Çok güzel bir seminerinde şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki bir işi yapıyorsanız arkadaşlar aşkla, şevkle en iyi şekilde yapmanız lazım. Hatta örneği verirken şöyle diyor. Öyle bir çöpçü olun ki arkadaşlar sokakları o kadar mükemmel temizleyin ki dünyanın en iyi çöpçüsü burada deyip sizi izlemeye gelsinler. Yani işinizi o kadar mükemmel yapın. O kadar iyi süpürün ki sokakları Atatürk'ün ülkeyi kurduğu gibi, Sezen Aksu'nun şarkı söylediği gibi. O kadar böyle izleyen mesk olsun arkadaşlar. Ondan dolayı inanın o çöpçü yarın bir gün temizlik şirketleri sahibi olur. Çünkü işinizi tutkuyla, severek, yani mutlaka olumsuz yanları her zaman olacaktı demiştik. Ona rağmen yapabilmeniz inanın başarıyı, kariyeri ve para dediğiniz şeyi arkasından getirecektir arkadaşlar. Çünkü siz yaptığınız işi bunlar için yaparsanız inanın geride kalacak. Siz gerçekten O işi sevdiğiniz, uğraştığınızda mutlu olduğunuz, hoşunuza gittiği için yapmanız lazım. Şimdi bu açıdan baktığınız zaman işler daha çok kolaylaşacaktır sizin açınızdan. Zaten bizim ülkede eğer mesleğinizde iyiyseniz ve iki üç tane güzel özelliğiniz varsa, dürüstseniz, çalışkansanız ve sorumluluklarınızı yerine getiriyorsanız arkadaşlar bulamayacağınız iş yoktur. Yani ilk önce ufaktan başlarsınız ama beş sene sonra kendinizi, işinizi sevdiğiniz için yaptığınızdan dolayı inanılmaz yere gelebilir. Bir örnek verelim. Mesela tarih bölümünü kötü görürler genelde. Ataması yok, iş yapamıyor filan. Ama öyle bir tarihçiler tanıyorum ki arkadaşlar ben. Yani adam parmakla gösteriyor. Çok güzel bir şekilde tarih dersi anlatıyor mesela. Veya bir öğrencim var. Hocam dedi ben planımı kurdum dedi. İngilizce ders alıyorum dedi. Tarihe çalışıyorum dedi. Bundan üç sene önce olan bir olay. Ve Boğaziçi tarihe gitti ve kendisi şu an e, maşallahı var. Yurt dışında işte şey yapmayı düşünüyor. E, Erasmus'tu, şuydu buydu. Ve akademisyen olmayı düşünüyor arkadaş. Kendi hatalarından bir tanesi var. Ben de öyle bir tane bölümü hiç beğenmiyordum. Şimdi artık öyle bir şey yok bende ama çok ismini vermeyeyim. Çok dandik bir bölüm olarak bakıyordum her seferinde. Diyorum ki yani çok kötü bir bölüm bu. Ya bu, bu bölümde bir yere gidilemez diyordum. Ama bir gün bir veli geldi. Bir öğrencimin, takip ettiğim bir öğrencimin velisi geldi. Ve dedi ki ben o işte senin beğenmediğin bölümün profesörüyüm dedi. Yani o adam öyle demedi bana da. Ben o bölümde profesörüm dedi. Adam altmış ülke gezmiş. Kongreler, konferanslar vesaire. Yani demek ki en kötü bölüm dediğinizde bile arkadaşlar mutlaka akademisyeni var. Yani önemli o bölümü ne kadar sevdiğiniz. Yani biz her seferinde kapıları çalmamız lazım. Her seferinde zorlamamız gerekiyor. Ve işimizde iyiysek, işimizi, mesleğimizi çok seviyorsak, özelliklerimiz sağlamsa, yeteneklerimizi çok güzel yapabiliyorsak ve üç tane şu özelliğe de sahipsek inanın bütün kapılar size açılacaktır. Bütün yollar açılacaktır arkadaşlar. Bu konuda arkadaşlar yolunuzun açık olmasını diliyorum. Videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.